Son dönemin en popüler isimlerinden biri olan şarkıcı Zeynep Bastık, geçtiğimiz günlerde yapılan bir ankette, Türkiye'nin en seksi kadını seçildi. Bu unvanla dikkatleri üzerine çeken Bastık, sosyal medya hesabından yaptığı nostaljik bir paylaşım ile gündeme geldi. Zeynep Bastık, anket sonucu hakkında yaptığı açıklamada, "Bana göre, en kavramı çok zor. Kendini seven, kendini güzel hisseden herkesi çok seviyorum. En güzel, en seksi kavramları bana garip geliyor. Bunlar boş şeyler," diyerek mütevazı bir tavır sergiledi. 31 yaşındaki şarkıcı, Instagram hesabından 18 yaşındaki halini paylaşarak takipçilerini geçmişe götürdü. Bir takipçisinin, "18 yaşına dönsen neyi değiştirmek isterdin?" sorusuna ise Bastık, esprili bir şekilde, "Saç rengimi," yanıtını verdi. Gençlik fotoğrafını paylaşan Bastık'ın gönderisi, kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Takipçileri, ünlü şarkıcının gençlik halini, samimi ve tatlı bulduklarını ifade etti. Zeynep Bastık, hem kariyerindeki başarıları hem de samimi tavırlarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip olmaya devam ediyor.